Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Aldi yeni planladığı teslimat hizmetlerini duyurdu. Başlangıç olarak sadece Kuzey Ren-Vestfalya'da yapılması planlanıyor. Bakalım neymiş bu hizmetler? Rewe ve Edeka gibi süpermarketler artık müşterilerin evlerine yiyecek ve diğer ürünleri teslim edecek. Bu hizmet özellikle korona salgını sırasında çok popüler hale geldi. Şimdi Aldi de aynı şeyi yapmak ve teslimat hizmeti kurmak istiyor. Uzun bir planlamanın ardından Aldi Süd malları doğrudan müşteriye getirerek ilk çevrim içi teslimat hizmetine Haziran ayında başlayacak. Ancak bu yalnızca bir deneme süreci olduğu için şimdilik yalnızca Kuzey Ren-Vestfalya Genel Merkez çevresindeki çalışanlar tedarik edilir. Uzun bir planlamanın ardından Aldi Süd malları doğrudan müşteriye getirerek ilk çevrim içi teslimat hizmetine Haziran ayında başlayacak. Ancak bu yalnızca bir deneme süreci olduğu için sadece Kuzey Ren-Vestfalya Genel Merkez çevresindeki çalışanlar tedarik edilecek. Dördüncü çeyrekte Aldi testi Mülheim bölgesindeki tüm tüketicileri kapsayacak şekilde genişletilecek. Aldi müşterileri web sitesi ve uygulama aracılığıyla kuru ürün, soğutulmuş ürünler ve dondurulmuş ürünler sipariş edebilecek. Yaklaşık bin yedi yüz elli öğenin toplam yaklaşık bin üç yüzü mevcut, e, olmalı. Fiyatların mağaza içiyle aynı olduğu ancak ek bir teslimat ücreti olduğu da söyleniyor. Pazartesiden cumartesiye müşterilere karanlık bir mağazadan tedarik edilecek. Ancak Aldi'nin çevrim içi teslimat hizmetinin daha sonra genişletilip genişletilmeyeceği henüz belli değil. Lebensmittel Zeitung'a göre indirim satıcısı önce pratik deneyim kazanmak ve hatta daha sonra bir tıkla ve topla teklifini test etmek istiyor. Ancak gelecekte de yaklaşık iki bin şubeye odaklanılacak. Merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz.